Süslemişlerdir yani onu sana evet.
<laughs> Ha bir de yemeği yaptıktan sonra abi eğer bir yemeğin üstünde böyle tek dal böyle şey nane geliyorsa bil ki yemek yirmi lira daha pahalıdır yani. Nane eklenen yerlerden uzak durun abi. Yemeğin üstüne nan, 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 naneyi koydun mu ekstra yirmi lira e, cüzdana, cüzdandan çıkar, öyle söyleyeyim yani.
Nane koymayın üzerine diye. Peki Leman Hanım Marta'yı unutmayın demiş Brezilyalı. O Marta da Silva. Ronaldinho'nun işte dişi Ronaldinho.
Ha şey.
Hatırlar mısın? Vermiştik daha önce videosunu. Marta da Silva'nın orta alanda alıyor topu. Her pozisyonda slalom.
Yok hatırlamadım, hatırlamadım.
Hanımefendi tam bir top cambazı ve o hani Ronaldinho'nun hanımefendiler futbolundaki e, versiyonuydu Marta da Silva.
Hatırlamadım. Yok hatırlamadım.
Hiçbir zaman Alex Morgan kadar ünlü olmayacak.
Ha.
Lasse Hummels kadar da ünlü olmayacak. Ama o jenerasyonun en büyük futbolcusu.
Cambazı yani. Evet.
Açık ara en büyük futbolcusu.
O sen, sen daha hakim olduğun taraf abi o. Ben hiçbir şey söyleyemeyeceğim yani.
Estağfurullah. Ya bir gün izleyelim tekrar.
Tamam.
Marta da Silva çok acayip oyuncudur.
Tamam.
Muazzam bir oyuncu.
Varsa verelim hatta yani bugün için değil sonraki programlar için muhakkak kayıtlarımızda vardır.
Sonraki programlar için verelim.
Tamam.
Yani işte kadın futbolunun Maria Sharapova'sı Alex Morgan'ı ka- kabul ediyoruz. Ama Marta da Silva, Steffi Graf'ı.
Steffi Graf eyvallah.
O tartışma götürmez büyük bir isim.
Oo tamam eyvallah.
Ama izleyelim, seni çok şaşırtacak bence.
İzleyelim izleyelim tamam.
Peki devam edelim. Ee, karşının taksisi. Bir takım kuruyor olsaydınız, maestro seçeneğiniz iki olsaydı Pirlo'yu mu Zidane'ı mı seçerdiniz?
Zidane.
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 Evet. Pirlo bir de acaba hangi yaştaki Pirlo mu?
Yok hiç önemli değil o. Yani e, şey Zidane e, Fransa milli takımında bir işte e, iç orta saha olarak farklı bir sol beke alan açıyordu. Farklı oyunlar. Ben Zidane'ı seçerim her zaman yani.
Evet Zidane.
Pirlo muazzam bir adam da benim için gerçek sanatçı Zidane'dır yani. Kendi adıma konuşmam gerekirse.
Ozan Şimşek, Ronaldinho'nun Şampiyonlar Ligi'nde Peter Cech'e attığı gol hala aklımızda
Ya, o kadar çok şeyleri var ki Ronaldinho'nun yani.
demiş. Bazen pause tuşuna basıyor.
Evet.
Rakip oyuncular, rakip savunma oyuncuları, rakip ee, kaleciler için pause tuşuna basıyor. Hatırlarsın bir Arsenal deplasmanı var. Ronaldinho karşılaşmanın ilk yarısında muazzamdı. İkinci yarıda Arsenal. Arsene Wenger Arsenal vardı.
Evet.
iki sıfırdan üç iki mi bitmişti o karşılaşma yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyonlar Ligi'nde iki bin on üç iki bin on dört ya da iki bin on iki iki bin on üç sezonu olabilir. Muazzam bir performansı vardı Ronaldinho'nun. Deplasmanda Londra'da e, ilk yarıda ya bu maç beşe altıya gidiyor dedim.
Ya benim için e, unutulmaz karesi Ronaldinho'nun yaptığı hareket değil. Attığı golden sonra e, Real Madrid kale arkasındaki bıyıklı amcadır ayağa kalkıp alkışlayan. Hatırlıyorsun değil mi Ronaldinho'nun o golünü? Aldı yine bir slalom yaptı gitti attı. dört veyahut da beşinci gol atmıştı galiba. Be, böyle
Gol sevincinde ne yapıyordu?
yok şey kale, Real Madrid kale arkasında Real Madrid taraftarı bıyıklı bir abi vardı.
Ha evet. Evet, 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 evet o kareyi alkışladı.
Alkışladı abi, odur yani.
İşte keşke bizde olsa.
Yani <laughs> evet, yani
Hani sizce değil mi? <laughs> Başkan bizde neden yok değil mi? Niye yok?
Ben tabii tabii canım.
Peki ee, şimdi bir izleyicimiz daha gelecek. Kutay Bey. Kutay Bey'in babası e, Alanyaspor'un futbolcusuymuş ve Wagner Love'dan önce bir sezonda en fazla gol atan isimmiş. Ahmet Hacı Hamzaoğlu. Birlikte sektiriyorlar. İzleyelim.
Oh.
Bravo. İşte bu ya. Oo.
Harika ve belli.
Harika.
E, topa iyi dokunmuş e, bir baba ve ondan esinlenmiş bir oğul.
Evet. Şeyde miydi? Alanyaspor e, ikinci ligde oynarken de miydi acaba? Yani daha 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 önce. Ee, abi orada Alanyaspor'da enteresan bir forvet vardı, gurbetçi böyle, hatırlıyorum ben.
Olabilir. Şu anda hatırlamıyorum. doksan iki doksan üç sezonu.
doksan iki doksan üç mü? Yok, o, o, o oranın Alanyaspor'u çok aklımda yok ama işte iki bin altılarda iki bin yedilerde falan Alanyaspor'da Metin Telle diye bir oyuncu vardı abi.
Evet.
Ne yapacak diye hep böyle merakla beklemiştim Metin Telle'yi. E, oralarda takılmıştı. Enteresan oyuncuydu ama Metin Telle.
Bak beyefendi otuz bir maçta
Hı hı.
yirmi sekiz kez on bir, on üç golle tamamlıyor sezonu.
Eyvallah. Yok ben bende yok, kusura bakmasın.
Necati Kartal o kale arkası değildi galiba demiş ama gole alkışlayan Ronaldinho, Ronaldinho'yu alkışlayan Real Madrid taraftarı Necati Bey'e benziyordu.
Bıyıklı tabii tabii.
Değil mi?
<laughs>
Necati Bey'e benzeyen bir taraftardı. Gerçi Necati Bey bu yıl kendi takımını alkışlıyor.
Bıyıklar biraz daha poslu şeyde Real Madrid'de yani.
Evet. Peki Serdar da Casillas'ın dudağını ısırması da var demiş tabii.
Biraz daha saçlıydı tabii yani.
Sinirden artık.
Aha.
Ayağa kalktı, hatırlıyor musun? Eli belinde. Ve izledi Ronaldinho'nun gol sevincini.
Evet.
O da Clasico dansını yaptı.
Evet, içinden alkışlamıştır abi. <laughs>
Ilgaz, futbolcu olsan gol sonrası ne yapardın? Dans mı ederdin? Ee, ya da Alan Shearer gibi klasik tek bir hareketi mi yapardın? Ee, Ronaldo gibi bir hareketin mi olurdu? Ya da Messi gibi takım arkadaşlarına dönüp onları mı beklerdin? Muhammed Salah gibi secdeye mi giderdin? Ne yapardın?
E, muhtemelen e, öncelikle pası atana koşardım yani.
Pas, asist yapan, evet.
Evet. Yani anahtar pas. Orta mı yapılmış? Kim yani? Bir şekilde o top bana gelecek yani.
Dört kişiyi çalımladın, gol attın.
Ha o zaman e, gider.
Dans ederdim, takla atardım.
Şöyle bir hareket vardır ya bu.
Evet.
Onu yapardım yani. En sevdiğim harekettir o bir golcü sevinci olarak yani.
Takla atan oyuncuları da severim golden sonra.
Ben de severim ama girmezdim o işlere yani.
Evet.
Allah korusun.
<laughs> Allah korusun.
<laughs> İşte atamazsın, atamazsın falan.
Evet. Çok iyi taklacılar vardı.
Altay'da bir e, oyuncu sakatlamıştı kendisini öyle. E, şeyde. Alsancak, İzmir Alsancak stadında. E, maçtaydım ben de. Scoreboard'un olduğu kaleye atmıştı golü. Daha sonra ağaçlar vardı yani. Bir kale arkası ağaçlar, bir kale arkası e, şeydi. Stadında giriş olan bina vardı ya orada.
Evet.
E, ağaç olan e, tarafa golü atmıştı. Takımın altı veya yedi numarasıydı. Sezonu tam hatırlamıyorum. Çok berrak değil bende. Dizlerimin üstünde kayayım derken çim kaymamıştı, diz kaymamıştı.
Eyvah.
Bel, be, e, oradan gitmişti yani.
Oo.
Çok acayip bir sakatlık yaşamıştı.
Allah korusun.
Ha?
Drogba'nın da Akhisar'a attığı golde e, gol sevincinde kayarken zemine bir e, takılıyordu e, orada da.
Vardı vardı. Yuvarlana, tabii yuvarlamaya döndürmüştü. Evet.
Peki Ozan Bey e, Prime Hagi mi yoksa Prime Zidane mı? En iyi zamanlarında.
Abi bu yani burada biraz daha e, Prime Hacı'ya kayacağım ben yani. <laughs> O şey subjektif bir değerlendirme. Benimki objektif bir değerlendirme olmaz yani. Do, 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 doğru, doğru futbol mantığı içinde bir değerlendirme değil benim yaptığım yani.
Muazzam ötesi. Bence doğru futbol mantığı içinde de çok kararsız kalır insan zaten.
Kalır abi. Ya Prime Hagi başka bir şey.
Tutup da hani tabii ki Zidane gibi bir cevabı bence Zidane bile veremez.
Ha, yani. Vermez abi. O da bir düşünür. Yani dur bakayım ne oluyor der yani.
Evet. Mutlaka der.
<laughs> Der abi şimdi seksen sekiz işte Bükreş, ondan sonra doksan dört Dünya Kupası oralar yani Prime Hagi, hani biz Prime Hagi hep insanlar Galatasaray Prime Hagi olarak hatırlıyorlar ama Hacı'nın e, İspanya öncesi e, özellikle Steaua Bükreş'te yaptıkları da başka bir olguydu.
Çok.
Lakatuşlarla falan beraber farklı seviyeydi yani.
Müthiş kadrodaydı. Müthiş kadrodaydı.
Müthişti, müthişti yani.
Ama Hagi de işte yani bazı oyuncular var. O az önce söylediğimiz mesele e, gibi. E, kendisini kabul ettirmekte zorlanıyor. Ten, ten renginden dolayı, inancından dolayı, bir şey asıllı olmasından dolayı. Onların arasında kendisini en sert, net kabul ettiren adam Zidane mesela.
Evet.
Değil mi? Mesela Benzema herkesin e, Real Madrid taraftarı bile Benzema o kadar gol atıyor.
Yok ben...
İşte teknik direktörü çıkıyor diyor ki Karim Benzema her maç kendisini ispatlamak zorunda. Böyle bir şey olamaz diyor. Ama gerçekten ispatlamak zorunda.
Evet, yok yok. Zidane doğrudan ispat eden bir adamdır yani.
Sol, evet.
Doğrudan.
O jenerasyonun içinde, daha doğrusu o grubun içinde her şeye rağmen kendisini her türlü kabul ettiren adamdı. Mesela United'ın Andy Cole, Dwight Yorke ikilisini bozması.
Evet.
Real Madrid'in Makelele'yi göndermesi.
Acayip bir şey ya. Anlaşılmaz bir durum yani.
Bugünkü UEFA FIFA yapısına bakıyorsun. Uluslararası maçlarda ırkçılık yapılan ülkelere hiç ceza verilmemesi.
Real Madrid'in Eto'o'dan hiçbir zaman faydalanmaması. Samuel Eto'o Real Madrid'in oyuncusuydu.
Evet.
Galatasaray Mallorca ile oynarken Mallorca kadrosunda Samuel Eto'o da vardı ve Real Madrid'den kiralıktı.
Kiralıktı. Kiralıktı.
Onu hatırlatalım yani.
Ve Real Madrid Eto'yu hiçbir zaman kullanmak istemedi.
Evet.
Ten renginden dolayı kullanmak.
Hiç. Evet, hiç istemediler. Hiç istemediler.
Evet.
Çok acayip bir şey ya.
Hani bir Fransız olmasına rağmen Makelele.
Claude Makelele abi yani. Ne yapıyorsun?
Yani oyuncunun tipini de seçmek.
Vallahi pek ayrıca.
Ayrıca.
Bilmiyorum. Mantıksız.
Irkını, ten rengini de seçmek. Bu net var ya, bunu hissediyoruz.
Var. Maalesef var.
İbrahimovic kendisinin de böyle bir şeyin kurbanı olduğunu düşünüyor. Ee, aslında belki Pep Guardiola eleştirilerinin temelinde bu var. Eto'da da çünkü onu sezinledim ama e, öyle midir? Evet, kesinlikle öyledir cevabı veremiyorum.
Ama yani geç.
Ama Pique ile, Iniesta ile, Xavi ile, Messi ile oynayan takımda o halkaları tamamıyla saf dışı bırakıp yeni bir şey yapmış adam.
Ama şimdi mesela İbrahimovic'te şöyle bir şey yapmayı isterdim. Hani çok e, tanınan bir adam olsaydım, böyle uluslararası bir Jonathan Wilson gibi bir adam olsaydım mesela. İbrahimovic'in o sözleri üstüne e, İbrahimovic'e e, Guardiola'nın mesela bir altı ikilik e, maçını e, gösterip Real Madrid karşısında. Bak bu takım böyle oynuyordu. Belki de e, senin Var olan yeteneklerin bu takımı tamamlamaya yetmezdi gibi bir sohbet yapmak isterdim Zlatan İbrahimovic'le. Tabii sonunda beni de dövebilirdi muhtemelen beni ama olsun yani.
Evet.
altı ikilik maçı, bak sana yarın linkini yollayayım da o altı ikilik maçı bir izle. Ya Pep Guardiola hakikaten farklı bir şey oynatıyordu yani. Yani biz işin esprisini yapıyoruz, farklı bir nokta Manchester City, o bu falan ama farklı bir adam yani.
Tabii. Ama bence kendisi de e, bazı şeyleri değiştirmesi ya da yenilemesi, yeni eklentiler yapması gerekliliğini e, biliyor.
Şu vardı, Bayern Münihli bir yöneticiye sormuşlardı bunu. Hani şimdi Jupp Heynckes tamam eyvallah, e, Pep Guardiola e, Jupp Heynckes'le de devam edilebilir miydi, edilemez miydi sorusuna şunu, yani bizim Pep Guardiola'yı getirme sebebimiz mevcut sistemi devam ettirmesi için değil. Takıma farklı bir şey katması için demişti. Bak bunu Bayern Münihli belki de Rummenigge veyahut da Uli Hoeneß söylemişti. Tam bilmiyorum. Veyahut da Matthias Sammer var mıydı Guardiola zamanında? Matthias Sammer vardı. Matthias Sammer söylemiş olabilir e, bu tarz bir şey. Yani e, biz Jupp Heynckes ekolünü devam ettirmek isteseydik farklı adaylarımız vardı zaten. Biz başka bir şey istedik ve o yüzden Pep Guardiola'yı getirdik gibi o meale gelen, o mealde bir takım cümleler kurulmuştu yani Pep Guardiola'nın Bayern'e gelişinde.
Az önce saydığımız isim grubunda Bayern Münih'ten geçmiş bir isim de var. Yani e, asıllı olan ya da ten rengi dolayısıyla değil.
Frank Ribery.
Frank Ribery yakın zaman ve bence bunu yaşadı ama performansıyla o takımın hep efsanesi olarak kalacak bence.
Ha, yakın zaman. Ha.
Hatırlar mısın? Her maç sonrası, kaybedilen her maç sonrası gözyaşlarını tutamıyordu. Hatta kazandıklarında da ağlıyordu.
Ee,
Hatta hep ağlıyordu.
şey.
Oliver Kafur.
Aha evet. Evet abi.
Sonra Roma'ya mı sattılar Kafur'u?
Evet evet Roma'ya gitti. Benim çok benim çok beğendiğim bir stoperdi.
Roma'ya mı? Muazzamdı. Niye gittiğini hiç anlamadım mesela. Neden gönderdiler?
Şeyde o Şampiyonlar Ligi finalinde vardı işte.
Evet, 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 evet.
Roma'ya gitti, Roma'ya gitti. Doğru, Roma'ya gitti ha.
Roma'ya gitti oradan değil mi? Evet.
Çok iyi stoperdi.
Roma'da da çok fazla muazzam stoperdi.
Ben beğenirdim onu. Müthiş stoperdi yani.
Çok kaliteli stoperdi.
Evet.
Peki, e, bence golü koklayanlara e, artık geçebiliriz diye <coughs> tahmin ediyorum. E, ilk pozisyonumuz Ilgaz Çınar'la birlikte yarışacağız çünkü hiçbir cevabı bilmiyorum.
Tamam.